Ben ufak tefek adam mıyım abi?
Sen ufak tefek adam mısın?
Yani.
Yok, bayağı 1.70 boyunda. 95 kilosunda.
Yok, bilmeyecek.
Gençler, ne kadar buranın kayık şeysi, ücreti?
50 liradan 200 liraya kadar değişiyor.
Mesela 50 liraya ne kadar?
15 dakika.
15 dakika. Dur şöyle güzel alayım da senin tanıtımını yapayım bakalım.
Allah razı olsun.
Evet. Röportaj yapmış gibi seni yayınlayayım. Burası Sultan Sazlığı. Ova Çiftliği köyü burası. Burada yürüyüş yolunun sonunda böyle bir göletler var. O göletlerde bu arkadaşlar kayıkçılık yapıyorlar yani. Balıkçılık değil ha, yanlış anlaşılmasın. Böyle kayıkla milleti gezdiriyorlar. Yarım 15 dakikası 50 lira. Bir saati 200 liraymış. İsmin ne babaydım?
Muhsin abi.
Muhsin kardeşimize gelip buradan kayıklarına böyle binip güzel seyahatler yapabilirsiniz. Hadi hoşça kalın.